Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Köyceğiz'den sesleniyorum. Bir Köyceğiz'e geldik. Buradayız. Ee, buraya bir uğramış olduk. Çok fazla vakit geçirmeyeceğiz. Ama böyle genel hatlarıyla Köyceğiz'i nasıl, nasıl bir yer, e, sizi neler bekliyor bu güzel göl manzaralı yerde, onları paylaşmış olacağım arkadaşlar.
Bir önceki videomda da paylaştığım gibi Akyaka gezimiz sonrasında Akdeniz ve Ege bölgelerinin birleştiği yerde Muğla Fethiye Karayolu'nun altmışıncı kilometresinde zengin doğal güzellikler ve narenciye bahçeleri içinde sakin bir turistik beldemiz olan Köyceğiz'e geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, Köyceğiz'e de geldik. Böylelikle Köyceğiz'e adım atmış olduk. Böyle ara sokaklarından şimdi göle doğru yürüyoruz.
Aa, veterinermiş burası.
Evet, tam senlik bir yer Gülhan. Zaten Gülhan, bu tatil boyunca bayağı bir hayvan gördük.
Evet.
Yani burada böyle bir şehir görüntüsü var. Daha büyük bir yer olduğu çok belli. Bir önceki videomda Akyaka'yı izleyenler varsa ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Burada daha bir betonarme hissediliyor. Böyle güzel bir çarşı var böyle. Onun içinden geçelim göle doğru. Ne kadar çok tülbent var. Hepsini asmışlar. Böyle köy ürünleri var. Gördün mü? Güzel bir parkı var. Burada da böyle standlar kurulu.
Köyceğiz, Muğla ilinin sınırlarında yer alan on üç adet ilçeden biridir arkadaşlar. Türkiye'de Rize'nin ardından en fazla yağmurun düştüğü yer olan Köyceğiz'de kış mevsiminde yağmurun iki veya üç ay boyunca sürdüğü görülmekte.
Göl manzarasına karşı. Baksana göle Gülhan.
Aa, ne kadar güzel.
Değil mi?
Deniz değil mi?
Göl burası. Mesela bak burada ne turları yapıyorlarmış. Bir bakalım.
Şuna bak anne.
İztuzu, Kaunos, Kral Mezarlıkları, Kap, Sultaniye kaplıcaları gibi.
Anne şuna bak.
Evet, kocaman bir yengeç tutmuşlar.
Kaunos Antik Kenti ve Kral Mezarlıkları Köyceğiz'e çok yakın. O yüzden buralara tekne turları düzenleniyor arkadaşlar. Ama buralar Dalyan'a bağlı olduğu için daha sonraki videolarımda zaten buraları sizinle Dalyan vlog videolarımda paylaşmış olacağım.
Evet, Cittaslow Köyceğiz, yani sakin bölge anlamına gelen Cittaslow.
Köyün tarihi binlerce yıl öncesine kadar dayanıyor. Milattan önce üç bin dört yüz yıllarına kadar uzanıyor tarihi. Birden fazla uygarlığa da ev sahipliği yapmış. Karyalılar Köyceğiz civarında varlık göstermiş ilk topluluktur.
Böyle meydan.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde ise Kurtuluş Savaşı sırasında Kuvayi Milliye'nin bir parçası haline gelmiş ve yurt savunmasına rol üstlenmiş Köyceğiz. Köyün adının ise bir efsaneye göre ovada kurulu olan şehri su basmasından sonra değiştiği düşünülüyor. Arta kalan birkaç evi gören insanlar bütün şehir batmış, sadece kıyıda bir Köyceğiz kalmış demişlerdir. Hala gölün altında batık bir şehir olduğu düşünülüyor.
Cumhuriyet Meydanı.
Cumhuriyet Meydanı'ymış.
İsmet İnönü'nün heykeli var burada. Öğretmen evi buradaymış böyle. Ağacın rengi çok farklı geldi. Burada böyle birkaç tane ağaç var. Çok değişik renkleri. Oh, abi de bulmuş en güzel yeri ağacın altındaki gölge. Ama biz de iyi bir yer bulduk bence.
Aha.
Yani böyle yolumuzun üzerinde Köyceğiz'e de uğradık. Böyle meydanında oturuyoruz şimdi. Annemle babam da pazara uğradılar. Onları bekliyoruz bir yandan.
İtalya'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlayan sakin şehir uygulaması için başvurusu kabul edilen Köyceğiz, Türkiye'nin on altıncı Cittaslow yerleşimi oldu. Köyceğiz ve Bitlis'in Ahlat ilçesinin kabul edilmesiyle Türkiye'de sakin şehir uygulaması on yedi yerleşime ulaştı. Türkiye'de sakin şehir uygulamasındaki on yedi yerleşimi sırasıyla şimdi gösteriyorum.
Burada böyle Köyceğiz'de yapabileceğiniz bisiklet rotaları göstermiş. Bisikletlerle turlanabiliyor. Güzel böyle rotalar belirlemişler.
Günlük gezi tekneleri evet bak düzenleniyormuş. Sultaniye kaplıcaları, kral mezarlıklarına götürüyor Dalyan. Köyceğiz. Evet, şimdi böyle Köyceğiz Gölü'nün hemen karşısında bir kafeye oturduk. Böyle göl manzarası. Nereden yürüyün? Burası da Kültür Sanat Merkezi'ymiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.